Evet. 260. gün olması lazım. Doğru şeysem, hatırlıyorsam. Su içeyim. Ah. Biliyor musunuz? Bazen ne düşünüyorum? Yani bir sürü şey düşünüyorum tabii yani. Bütün düşüncelerimi burada videoya dökemem. Of. Boş mu yaptım? Yo, yapmadım. Arkadaşlar yani aslında bakın <laughs> bilmiyorum konuya nasıl gireceğimi bile bilmiyorum. Bir saniye, ben bir oturabilir miyim? Şöyle bir oturalım. Evet. Bu açıdan da bayağıdır izlemiyordunuz videoları. Bugün birazcık konuşalım bari. Son günlerde bildiğiniz gibi zaten çok konuşmadım. Hiç konuşmadım hatta. Biliyorsunuz yani bunu. Bir saniye gözlüğümü silip hemen size odaklanacağım arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi son günlerde pek videolarda konuşamıyorum. Hemen videoları kısa tutup kapatıp hemen geliyorum. Geliyorum değil mi? Gidiyorum yani. Kapatıyorum. Konuşmayı mı bilmiyorum. Birazcık evet. Evet birazcık. Şimdi söylemek istediğim şey, kanalın takipçisi 3 falan. Biliyorum. Yani <laughs> sabit bir kitle var tabi videoları. Ya ben şimdi buraya ne bileyim yani yürüdüm diye video atsam o da 10 izlenecek yani. Ama beni şey yapan şey, üzen şey mesela bazı videoların, özellikle de benim beğenmediğim videoların keşfete düşmesi. Bakın bu konuya ikinci kez değiniyorum. 2 dakika olmuş zaten. Mesela diyelim ki bu video şansa bala insanların keşfetine düştü. 2000 izlendi diyelim. Örnek olarak, ya da 1000. 1000 diyelim. 1000 daha düz. Bu insanlar burayı göremeden zaten çıkacak. Çünkü bunu önceki seferde de demiştim. İnsanların ilgi odak süresi yaklaşık 2 saniye falan. Ben kendi videomda benim bile dikkatim dağılıyor. Düşünün. İnsanların nasıl dağılması? Ben bunun için zaten insanları suçlamıyorum. Suçlamıyorum. Konuşamadım. Saçım uzuyor bu arada gördüğünüz gibi. Doğal olarak, normal olarak tabii. O yüzden yani üzüldüğüm şey kanalın asla doğru videoyla tanınmayacak olması. Sanırım tekrar WhatsApp'tan mesaj geldi bu arada. Kusura bakmayın. Sanırım asla beklediğim ve istediğim kitleye sahip olamayacağım. Sonunda ünlü olabilirsem bile herhangi bir şekilde bu istemediğim bir şey yaparak olacak. Ben umarım ileride samimiyetimi kaybetmem. İleride samimiyetimi kaybedersem ama 1 milyon abonem olursa bir şekilde biriniz gelin bu videoyu bulun. Tamam mı? İzleyin bunu.
Bu videoyu görün. Deyin ki sen çok bozdun be. Bana hatırlatın nereden geldiğimi, ne kadar uğraştığımı. Ben kendime geleyim. Kendime gelemiyorsam da bu işi yapmayayım, hak etmiyorumdur. Ne demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Kesin anlayan vardır. Anlayanlara buradan teşekkür ediyorum. Benim gibi düşünebildikleri için, beni anlayabildikleri için. Teşekkür ediyorum destekleriniz ve güzel sözleriniz için. Bir sonraki sefere kadar, görüşene kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.